Aranızda biri var. Bir ilki başardı Survivor'da. Gerçekten bir ilki başardı. Onu tebrik etmem lazım. O da Denisa. Denisa, şöyle bir ilki başardın. Şimdiye kadar hiçbir Survivor oyununda hayatım boyunca puzzle'ın eksik parçalarını tamamlayacaksınız dediğim zaman bir yarışmacı gelip orada olan parçayı kaldırmadı. Sen yani orada hakikaten çok değişik bir şey yaptın.
Acun Bey.
Hani o puzzle'ın zaten iki parçası mı, üç parçası mı ne var duran? Geri kalanını tamamlayacaksın. Sen olanı aldın. Belki biz yanlış koymuşuzdur diye düşündüm, bilmiyorum ama. Ne düşündün orada?
Ya Acun Bey, hani beni uçurun, kaçırın, tırmandırın, zıplatın, koşturun, her şeyi yapın ama önüme puzzle vermeyin. Ben onu küçüklükten beri hiç yapamıyorum.
Onu gördük canım. <laughs> Hani çok yapabiliyor gibi değildi zaten.
<laughs> Anlamıyorum hiçbir şekilde. Bugün de hani orada havuzdan çıkıyorum böyle yüzüm falan ıslak la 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 orada baktım karıştırdım her şeyi. Bitti yani, anlamadım.
Evet.
<laughs> Öyle oldu.
Zaten son hali senin ilk halinden daha gerideydi <laughs> puzzle'da bu arada. Hani senden sonra bir yarışmacı gelse mesela zor toparlardı onu. Seni bundan sonra yapım ekibine alacağız.
Evet. <laughs>
Puzzle'ları daha karmaşık yapıyorsun. Peki.